Hanifi 0. 1. Hanifi 2. 1. Hadi. 1.
Açılışta alamayacağım
Vuracağım mı? Gene
Teşekkür ederim. Eyvallah.
30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla düzenlediğimiz turnuva, Tahir Bey'in emekleri çok, sona erdi. Birincimiz, daha doğrusu birincimiz Hanefi Hoca, Hanefi Çağ. İkincimiz Mehmet Göktekin abimiz oldu. Üçüncümüz de aynı zamanda Organizasyon Komitesi Başkanı <laughs> Tahir Yurtoğlu oldu.
Maradona be.
Beni eleyerek. <laughs>
Teşekkür ederim abi. Şöyle. Başarıların devamını diliyorum. Bravo.
Öncelikle turnuvaya katılan bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten bu iş çok <laughs> zor bir iş. İzliyorum ben de. 4 sayı 4 dakikası 1 dakikada aldı ama son bir sayı 10 dakikada zor aldı.
Sonra aldı.
<laughs> Enteresan bir spor. Ben özellikle sormak istiyorum. İlkokulda matematik kaçtı?
Matematiğim 5'ti.
Belli zaten ondan. <laughs> Çünkü tam matematik işi bu iş, kafa işi, matematik işi.
Matematik işte doğru.
Ben tekrar işin esprisi olsun ama elimden geldiği kadar bu tarzda turnuva katılmaya çalışıyorum. Bugün de vaktimi ayırdım geldim. Çok mutluyum, bir sıkıntı problem yok. Her zaman ne zaman arzu edersen yine de seve seve gelirim. Ben tekrar katılan bütün tebrik ediyorum. Ayrıca şampiyonu da tebrik ediyorum.
Eyvallah.